Efendim, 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 annem, efendim.
Anne,
Hı.
biraz zorlanıyordum da o bunu da yaparken birlikte oynayalım mı?
Hı. Birlikte mi oynayalım? Ne oynuyoruz peki?
Evet.
Onu gösterelim. Tabii ki oynayalım birlikte. Bakalım arkadaşlar ne seçmiş bugün oynamak için Duru? Aa, Barbie giydirme, mıknatıslı Barbie giydirme oyunu arkadaşlar bu, biliyor musunuz? Daha önce de oynamıştık. İzlediniz mi videoyu?
Anne işini bitirdin mi?
Bitirdim.
Aa, ne çabuk bitirmişsin.
Evet, bitirdim işlerimi. Bakalım neler var burada arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız biz? Burada bakar mısınız? Bir sürü mıknatıslı pantolonlar, üstler, atkılar, etekler. Arkadaşlar burada 3 tane kızımız var. Anlatayım. Daha önce bunun videosunu aslında yaparken çektik. Çünkü sık sık oynuyoruz. Çok eğleniyordur. Bir dakika anneciğim, başlama. Burada bizim kartlarımız var. Tamam mı? Şöyle sıra sıra yayar mısın kartları Asel Duru? Burada 3 tane esmer, sarışın, kumral olarak 3 kızımız var. Bu kızlarımıza göre kıyafet yapmışlar arkadaşlar. Bakın kartları görüyor musunuz? İşte sarışın kıza spor giydirmiş. İşte kumral kızımıza kot giydirmiş falan.
Bu sarışın değil.
Esmer mi?
Hayır, ben de soruyorum sana.
Tamam. Burada da şöyle kıvırcık daha esmer bir kızımız var. Elbise giymiş mesela.
Yok.
Şimdi buradan kart seçeceğiz arkadaşlar.
Sen
Seçtiğimiz karta göre kızlarımıza giydireceğiz. Anlaştık mı? Asel Duru, şimdi gözlerini kapatıp mı seçmek istersin yoksa içlerinden istediğin kartı mı almak istersin?
istedim kalsam.
Tamam, istediğin bir kart seç o zaman, sonra ben seçeceğim.
Tamam.
Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kart seçiyor. Hangi kızı giydireceksin? Oo, kıvırcık saçlı kız. Bakın arkadaşlar, Duru bu kızımızı giydirecek. Ayakkabılar bu, elbise bu. Kolay bir kombin seçtin sanki. Tek parça.
Sen de seç.
Ben de seçiyorum. Ben de bu kızımızı giydirmek istiyorum arkadaşlar. Ama bu kostüm mü olsun? Bakayım o kızdan daha var. Şöyle de var arkadaşlar. Bakalım o kızdan başka kombin var mı? Bu yok. Onu ver bana.
Hepsini alıyorsun ya.
Hayır, seçeceğim içlerinden. Bakayım başka. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle 3 tane kombin var. Bu 3 kombinden hangisini seçsem? İkisi de zaten hemen hemen aynı. Birisi etekli. Ben sanırsam şu ilk aldığım bunu seçeceğim. Kot pantolon. Hı. Evet, şimdi ne aramam gerekiyor?
Neyse.
Pembe üst. Duru da mavi bir elbise arayacak arkadaşlar. Pembe üst bu olabilir mi?
Önce sen.
Hayır, bu değil.
Önce sen. Aa, ben
Hı.
buluyordum. Bulmuştum bir kere.
O zaman önce seninkini giydirelim, sonra benimkini giydirelim, olur mu?
Aa arkadaşlar Duru buldu bana. O zaman önce benimkini mi giydirelim?
Evet.
Tamam. Şimdi üstü giydiriyorum. Bakın arkadaşlar bu mıknatıslı.
Olmadı.
Şimdi buraya bu kızımızı giydiriyoruz. Ay Duru teşekkür ederim bulduğun için. Aa pantolon da burada.
Aa evet.
Evet arkadaşlar bakın pantolonu da giydiriyorum.
Ben buldum bunu.
Evet pantolonu da giydirdim. Evet ayakkabının birini Duru buldu. Diğerini de bulacağız anneciğim.
Diğerini bulamıyorum ben.
Evet şimdi ayakkabıyı da giydiriyoruz arkadaşlar. Ya çok eğlenceli gerçekten. Kendi hayal dünyanıza göre de istediğiniz kıyafetleri giydirebiliyorsunuz. Bir de fiyatı o kadar uygun ki biliyor musunuz?
Anne ben buldum.
Böyle çocuklar çok eğleniyor. Evet buldun. Şimdi ayakkabının tekini arayacağım ben. Bakalım nerede?
Ayakkabının tekeri
Yardım etmek ister misin? Bak senin ayakkabılarını da ben buldum.
ederim. Bakayım.
Bak senin ayakkabıların da burada.
Ama aynı değil ki.
Aynı.
Ama
Şimdi Duru, ayakkabımın tekini bulamıyorum.
ben yardımcı olayım mı?
Evet. Ayakkabımın teki nerede arkadaşlar? Nerede ayakkabımın teki? İstersen sen bir yandan kendi kızını giydir. Onu da gösterelim arkadaşlara. Aa, bulamadım resmen ya. Acaba kayboldu mu Duru?
Bilmiyorum ki.
Ama niye kaybolsun ki? Bu kutusunun içinde zaten. Biz bunu kutusunun içine bırakıyoruz. Kesin bunların içinde bir yerde arkadaşlar ama.
Tada!
Tadadadam. Duru giydirdi arkadaşlar. Bakın ayakkabıları da burada. Elbisesi burada. Göster bakayım kartı. Kartı göster. Ya aynısı oldu, gördün mü? Şu sarı kızdan da bir tane seç. Sarı kızı da giydirelim hadi. Hadi sarı kızı da giydirelim.
Ben bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Ay ben ama arkadaşlar bulamadım ayakkabıyı ya. Bunların şimdi arkalarına da yapışıyor böyle, bakar mısınız? Arkalarına da yapıştığı için kesin birinin arkasına yapıştı. Zaten minicik bir parça bulmam gerekiyor. Ama nerede çok merak ediyorum şu anda. Aa. Neyse o zaman.
Aa, ayakkabı bak.
O bakayım, evet. Tamam, o zaman ne yapalım biliyor musun?
Biz.
O benim şimdi karşıma birazdan çıkar zaten arkadaşlar. Onu bulduğumda takarım. Şey yapalım Duru. Ne yapalım?
Hı.
Sana yardım edeyim. Şu ortadakini giydireyim.
Olur.
Bu kızımız böyle dursun. O birazdan benim karşıma çıkar zaten. Hep mıknatısı olduğu için kıyafetlerin arkasına da yapışıyor arkadaşlar. Kızımız böyle işte. Bu böyle. O da öyle. Şimdi sarı kız, hangisini seçtin sarıyı? Bakayım sarıya.
Sarıda etek, pembe bluz, çantası da var bu sefer. Hadi bakalım. Pembe bluz burada değil mi? Bak bu değil mi? Aynen o. Hadi onu giydir. Evet evet o.
Heh.
Onu giydir. Bir de eteği de bulalım.
Mıtlarız.
Etek de bu. Hı.
Lape lape.
Evet, çok yukarıya koydun anneciğim. Dur biraz estetik koyalım şöyle. Heh. Etek de böyle.
Şimdi çantayı.
Ayakkabılar hangisiymiş?
Şimdi çantayı.
Ayakkabıları buldun mu?
Şimdi çantayı buraya. Şimdi çantayı.
Tamam, ayakkabının birini buldum arkadaşlar. Tamam, çantayı da arayalım. Çanta nasıl bir şeymiş ha? Bakalım, hepsine bakalım. Şuna şey yapalım. Aa, bakın arkadaşlar, diğer ayakkabı da karşıma çıktı. Hı. Ayakkabılarını da koy anneciğim. Çantayı da bulalım şimdi.
Bunlar kapı olmamış demek ki.
Hı. Bilmiyorum ki. Diğeri kayboldu mu acaba? Yani aslında kaybolmamıştır ama bilmiyorum, bakarız, çıkar bir yerden.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben artık annemi üzmedim.
Hı.
Adımı topladım.
Evet arkadaşlar, bugün odasını Asel Duru topladı. Güzel toplamış mı sizce? Hı? Toplamış mı? Bence çok güzel toplamış.
Bana evime bakın.
Evet, Barbie evini de topladı arkadaşlar. Şimdi bu sefer de çantayı bulamıyorum ya. Hadi ayakkabıları sen giydir, ben çantayı arıyorum Asel Duru. Ay böyle minicik minicik olunca da bulamayınca da gerçekten üzülüyorum. Nerede ya? Anneciğim birazcık da sen ara, bulamadım çantayı. Ha, taktın mı ayakkabıları? Evet, ayakkabının şu birazcık. Heh, böyle olacak işte.
Anne biz de neyi takalım biliyor musun?
Hı.
Bulamıyorsun. Bunu takalım.
Tamam, tak anneciğim. Oraya değil, şu elini. Alttaki elini. Ha, burada çanta var bak. Al bu çantayı verelim eline. Zaten eteğe uymuyor. Eteğine uymuyor bu çünkü eteği yazlık bir etek. Heh. Gördünüz mü? Çanta da taktık eline. Başka da yapalım mı?
Tamam.
Yapalım. Bu kartları yaptık.
Sen şunu al.
Yaptıklarımızı buraya koyalım.
Sen şunu al. Ben de bunu seçeyim.
Hangi kızı seçtin? Bunu mu? Tamam, ben sarı kızı seçtim bu sefer.
Evet, şimdi siyah bir kombin, şık bir kombin yapmış bu kız. Evet, bakalım simsiyah pantolonlar nerede Asel Duru? Sen hangisi?
Ben buldum.
Oo, buldun evet. Ben şimdi pantolonlara bakmam gerekiyor arkadaşlar. Bu evet, bu. Değil mi Asel Duru?
Evet.
Üstü de bu mu acaba? Bu nasıl kıyafet be? Bu ne Duru? Ha, böyle. Bu mu bu?
Evet, evet o.
Evet, tamam. Evet, bu burasının. Sonra bu da buranın. Heh.
Eteğini bulamıyorum ama.
Evet, şimdi ayakkabı. Bu ayakkabıyı daha önce ben hiç görmemiştim. Kullanmadık bunu daha önce hiç. Değil mi? Sen görmüş müydün bu ayakkabıyı daha önce?
Evet. Yok.
Ben de hiç görmemiştim.
Ah, buldum eteğini.
Ay, buldun mu eteğini?
Buldum.
Tamam. Arkadaşlar açıkçası ayakkabıları bulmak zor oluyor değil mi Duru ya?
Evet ya.
Bu muydu ya? Bakalım.
O değil. No.
Değil mi?
No.
Ay gerçekten ayakkabıları giydirmeyelim ya. <laughs>
Ben bunu bu.
Onu mu? Şu işte. Şurada bak.
Aa, iki var.
Evet. Buldun mu? Ne oldu bakayım? Ha, bunun arkasının mıknatısı çıkmış.
Evet.
Tamam, gösterebiliriz işte şöyle. Ha, böyle de ayakkabıları var arkadaşlar.
Başka ayakkabı seçeceğim ben.
Seç. Bana da başka ayakkabı seç ya. Bak bunun eşi nerede mesela? Bu buna çok yakışıyor. Çok da uyumlu oldu. Hı. Ayakkabının eşini bul bakalım.
Ben önce kendimi
Hı.
böyle
Bakayım. Evet. Koy bakalım anneciğim onu ona. Hı.
beş çıkmış.
Evet, burada bak, buraya düşmüş.
Dönüyor zaten.
Hı. Böyle güzel giydirdiniz. Şu kızımıza da ayakkabı seç anneciğim.
Tamam.
Orada. Seç bakalım. Nasıl bir şey seçeceksin çok merak ettim şimdi zevkini senin. Arkadaşlar arkalarımız mıknatıslı olduğu için hep böyle yapışıyor. Onun için bulmak biraz zor oluyor.
Değil.
Yardımcı olayım mı sana ayakkabıda?
Bakalım bütün ayakkabıları şöyle.
Aa, tekini buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Evet, diyorum ya hep arkalarına yapışıyor diye. Tamam. Giydir bakalım. Wow. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kızlarımıza bakın. Esmer kızımızı nasıl giydirdi Duru. Şunu ben giydirdim. Bunu da Duru giydirdi. Çok güzel oldu. Çak anneciğim. Kızlar çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Saç da saç takalım.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. En son saç da taktı bakın. Çok güzel oldu. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Size kapatıyorum. Abone olursanız.
<laughs>